Bizim Okul sunar.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde virgülün görevleri üzerinde duracağız. Virgülün görevleri şunlardır. 1. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. 2. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. 3. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur. 4. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur. 5. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasında konur. 6. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. 7. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlesinin bitimine konur. 8. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. 9. Sonraki cümleye bağlı red, kabul bildiren hayır, yok, evet, peki gibi kelimelerden sonra konur. 10. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. 11. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için kullanılır. 12. Metin içinde ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra konur. 13. Kitap, dergi ve buna benzerlerinin künyelerinde yazar, eser, basım evi ve buna benzer maddelerden sonra konur. 14. Özne olarak kullanıldıklarında bu, şu, o zamirlerinden sonra konur. 15. Bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime veya kelime gruplarıyla yapı ve anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek ve anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Gördüğümüz gibi virgülün 15 görevi vardır. Virgülün birinci görevi birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Örnek: fırtınadan, soğuktan, karanlıktan ve biraz da korkudan sonra bu sıcak, aydınlık ve sevimli odanın havasında erir gibi oldum. Halide Edip Adıvar'dan alınmış bir cümle. Bakın arkadaşlar, fırtınadan derken isim olan sözcük, soğuktan derken yine isim olan sözcük ve karanlıktan sözcüğü isimdir. Fırtınadan, soğuktan ve karanlıktan sözcükleri isimdir. Görevleri isim olan bu sözcükler peş peşe sıralandığında aralarına virgül getirilmiştir.
Başka bir örnek. Sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller, dillenmiş ağızlarda tutuk dilli gönüller. Bu dizelerde sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller arkadaşlar peş peşe gelen sıfat tamlamalarıdır. Virgül eş görevli bu sözcük gruplarının arasında kullanılmıştır. Başka bir örnek. Zindana atılan mahkumlar gibi titreşerek, haykırarak geri geri kaçmaya uğraşıyorduk. Bu cümlede titreşerek ve haykırarak iki zarf fiil peş peşe gelmiş. Normalde zarf fiillerden sonra virgül getirilmez ama iki zarf fiil ard arda gelirse burada olduğu gibi aralarına virgül getirilir arkadaşlar. Soru. Güzel huylu, sevecen yapılı, çok çalışkan biriydi cümlesindeki virgülün görevi aşağıdakilerden hangisidir? Cümleyi inceleyelim arkadaşlar. Biriydi zamir. Zamirler biliyorsunuz isimlerin yerini tutar. Nasıl biriydi arkadaşlar? Güzel huylu. Bakın sıfat tamlaması ne yapıyor? Zamiri niteliyor. Yani sıfat grubu. Nasıl biriydi? Sevecen yapılı. Bakın yine bir sıfat grubu. Zamiri ne yapıyor? Niteliyor. Nasıl biriydi? Çok çalışkan. Yine bir sıfat grubu. 3 tane sıfat grubu aynı sözcüğü yani zamir olan biriydi sözcüğünü niteliyor. Burada virgül ne yapmıştır? Eş görevli sözcükleri yani sıfat gruplarını, sıfatları birbirinden ayırmıştır. Doğru cevap C şıkkıdır. Virgülün bu cümledeki kullanımı aşağıdakilerden hangisine örnektir? Bütün sokaklar, çocukların çığlıklarla inlettiği bu parklar, duvarları çatlamış asırlık okul bana çocukluğumu anımsatıyor. Bakın arkadaşlar, inceleyelim cümleyi. Bütün sokaklar sıfat tamlaması, çocukların çığlıklarla inlettiği bu parklar yine sıfat tamlaması, duvarları çatlamış asırlık okul yine bir sıfat tamlaması arkadaşlar. 3 tane sıfat tamlaması peş peşe gelmiş. Eş görevli sözcüklerin arasında kullanılmıştır. Aradığımız cevap A şıkkı olacaktır. Bu soruları çözerken arkadaşlar videoyu durdurup soruyu çözün. Sonra açıklamasını izleyebilirsiniz.
Orhan akıllı, çalışkan bir öğrenciydi cümlesindeki virgülün görevine benzer bir kullanım aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Bakalım örnek cümlede virgül hangi görevde kullanılmış? Öğrenci isim. Nasıl öğrenci? Akıllı. Evet, öğrenci akıllı sıfat. Nasıl öğrenci? Çalışkan. Bakın yine çalışkan. İki tane sıfat, akıllı ve çalışkan sıfatları öğrenci ismini niteliyor. Eş görevli sözcükleri ne yapmış? Birbirinden ayırmış. Burada bu cümlede iki niteleme sıfatının arasında kullanılmış akıllı ve çalışkan niteleme sıfatları öğrenci ismini niteliyor. Şıkları inceleyelim arkadaşlar. Hangisinde eş görevli sözcüklerin arasında kullanılmış? A şıkkına bakalım. Dün sokakta komşumuz Ali Bey'i gördüm. Arkadaşlar burada zarfı vurgulamak için A şıkkında zarf olan sözcüğü vurgulamak için kullanılmış. B şıkkına bakalım. Bu iş onu çok yormuştu. Özneden sonra kullanılmış. Her yere başvurdu. Birinci cümle. Ancak iş bulamadı. İkinci cümle. Sıralı cümleleri ayırt etmek için kullanılmış. E şıkkına bakalım. Yazı yazma bir alışkanlık işidir. Özneden sonra kullanılmış. Ama D şıkkında ak saçlı, ak sakallı dedesini çok severdi derken dede isim. Nasıl dede? Ak saçlı. Nasıl dede? Aksakallı. İki tane sıfat grubu peş peşe arda arda gelmiş ve bu eş görevli sözcükler arasında virgül kullanılmış. Cevap Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde parantezle belirtilen yere virgül getirilemez? A şıkkına bakalım. En kanlı, en vahşi görüntüleri merakla izliyorum. Arkadaşlar görüntü nasıl görüntü? En vahşi ve en kanlı. Bakın iki tane tamlayan bir tane tamlananı tamamlamış. Yani burada virgül iki tane tamlayan arasına gelmiş. Eş görevli sözcükleri ayırmış. B şıkkına bakalım. Bütün kayıpların, bütün kazaların içinde onlar var. İçinde tamlanan neyin içi? Bütün kazaların tamlayan, neyin içi? Bütün kayıpların yine tamlayan. B şıkkında da tamlayan, iki tane tamlayan arasına gelmiş virgül. C şıkkına bakalım. Çocuklarımı ne zaman, niçin bıraktığımı bilmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, niçin zarf ve ne zaman yine zarftır. İki zarfı ayırmak için, yani eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmıştır. Virgül. D şıkkına bakalım.
Daha basit, kolay anlaşılır kitaplar yazmıyorum. Kitaplar tamlanan nasıl kitaplar kolay anlaşılır, tamlayan nasıl kitaplar daha basit. Yine bakın nedir? Basit tamlayandır. İki tamlayan arasına girmiş, yani eş görevli sözcükler arasında kullanılmış. Arkadaşlar buralara getirilebilir virgül ama E şıkkında kendisi ile ilgili asıl yargıyı zamana bırakması gerekiyor derken bakın asıl yargı sıfat tamlamasıdır. Sıfat tamlamasında sıfatla isim arasında virgül getirilmez arkadaşlar. Tekrar ediyorum, sıfat tamlamasında sıfatla isim arasına virgül getirilmez. Aradığımız cevap ne olacak arkadaşlar? E şıkkı olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisine virgül eş görevli sözcükleri, öbekleri ayırmak amacıyla kullanılmıştır? A şıkkına bakalım. Romanın baş kişileri Mithat Cemal'in başarıyla çizdiği Adnan'la Belkıs'tır. Virgül burada özneden sonra kullanılmış arkadaşlar. Cevap bu değil. B'ye bakalım. 3 İstanbul'da ilkel tesadüfler, veremden ölmeler, süslü ifadeler romanın güçsüz yanlarıdır. Evet, burada ilkel tesadüfler sıfat tamlaması, veremden ölmeler sıfat tamlaması. Yine arkadaşlar bu cümlede süslü ifadeler, o da bir sıfat tamlamasıdır. Bakın ne yapmış? Bu şıkta virgül eş görevli sözcüklerin yani sıfat tamlamalarının arasında kullanılmıştır. Aradığımız cevap B şıkkı olabilir. C şıkkına bakalım. Geçmiş iç konuşma ya da bilinç akışıyla değil de kişilerin ağzından karşılıklı konuşmayla veriliyor. Burada yine özneden sonra kullanılmış virgül. D'ye bakalım. Roman tarihimizin en iddialı eserleri arasında yer almıştır. Özne yine roman. Özneden sonra kullanılmış virgül. E şıkkında sana Cemal Süreyya adındaki gencin dergilerde çıkan şiirlerine dikkat et dememiş miydim derken altını çizdiğimiz kısım daha önce söylediği bir cümleden alıntı yapmış olduğu cümledir. Alıntı cümleden sonra virgül getirilmiştir. Aradığımız cevap arkadaşlar B şıkkıdır. Çünkü B şıkkında eş görevli sözcükler arasında yani 3 sıfat tamlamasının arasında kullanılmıştır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmıştır? A şıkkına bakalım. Dağların ardından bir gün sana sesleneceğim. Burada bir gün vurgulanmış, vurgulanan sözcükten sonra kullanılmış. B şıkkına bakalım. Gerektiğinde ki şu anda gerekmiyor. Ben size açıklama yaparım. Bakın iki virgül arasındaki kısım bir cümledir. Ek açıklama yapılan bir kısım burası. Ara cümledir. Ara cümlelerin ya da ara sözlerin hem önüne hem sonuna virgül getirilir veya kısa çizgi getirilir. Burada da değil aradığımız cevap. C şıkkına bakalım. Hasta su diye inledi. Bakın hasta özne, özneden sonra kullanılmış. Su ise yine alıntı sözdür. Bundan sonra alıntı sözden sonra kullanılmıştır. Cevap C'de değil. D şıkkına bakalım. Dilek dershanenin en başarılı öğrencisiydi. Özneden sonra kullanılmış arkadaşlar. Cevap D'de değil. E şıkkına bakalım. Vatanını, ailesini, bayrağını her şeyden üstün tutardı. Vatanını isim, ailesini isim, bayrağını isim. E şıkkında peş peşe gelen 3 ismin arasında virgül kullanılmış. Yani eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmıştır. Aradığımız cevap E şıkkıdır arkadaşlar.
Bizim Okul sundu.